Merhaba arkadaşlar. Şimdi hemen videoyu durdurup soruyu çözdüyseniz ben çözümüne başlıyorum. Kuzey ve Miray çiftimiz var. A, B, C, D adlarında da 4 çocukları varmış bu çiftimizin. Çocuklarla ilgili bilinenler şunlardır diyor. A, C'den küçük ve D'den büyüktür. Şimdi bunlar çocuk olduğuna göre şöyle yaşlarını küçükten büyüğe şöyle düşünelim. A neymiş? C'den küçükmüş. C daha yukarıda, A ondan aşağıda olacak şekilde yazıyorum. Ve D'den büyüktür. Kim? A. D'den büyüktür. O zaman D'yi buraya yazmam lazım. Devam edelim. Çocukların ikisi kız, ikisi erkektir. Kız çocukları art arda doğmamıştır diyor. Tamam. Kızların biri D'den küçüktür. Şimdi D burada. D'den küçük olması için hangi harfimiz kaldı bu arada? B harfimiz kaldı. Yani B ile başlayan ismi olan çocuğumuz D harfli olandan küçükmüş ve bu bir kızmış. Şimdi bu kız olduğuna göre kız burası değil demek ki, ya A ya da C'nin kız olması gerekiyor. Başka ne biliyoruz? Çiftin en büyük çocuğu kızdır ve bu C'dir demiş. Burası da kız olduğunu öğrendik. O zaman en büyük çocuk burası. O zaman ne oldu? Buralarda erkek olmuş oldu A ve D. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. C ve D erkektir. Yanlış. A ve D erkektir. Doğru. A ve D erkektir. D ve B kızdır. D ve B kızdır demiş. Hayır, D erkekti. B ve C erkektir demiş. B ve C kızdır. Cevabı zaten Bursa olarak bulmuştuk. İkinci soru, bu çoklu bir soruydu. Kuzey ile Miray'ın en küçük çocuğu aşağıdakilerden hangisidir demiş. B kız çocuğu olacaktı. Üçüncü soru, aşağıdaki bilgilerin hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. D B'den büyüktür. D B'den büyüktür. Doğru. A D'den büyüktür. A D'den büyüktür. Bu da doğru. A B'den büyüktür. A B'den büyüktür demiş. Bu da doğru. B C'den büyüktür demiş. Bu yanlış olmuş oldu. Cevabımız Denizli diyoruz.